Halkımız arasındaki adıyla Mişar Ovası. Mişar Köyü ve civarında yer alan yirmi civarındaki köy, tabiat harikası bir güzelliğe ve verimli bir toprağa sahip. Mişar Köyü'nü Kanal elli altı ekibi olarak ziyaret ettik. Anaokul, ilk ve ortaokul ile lisenin bulunduğu bu köyümüzde taşımalı eğitimle birlikte gelen öğrencilerle birlikte bini aşkın öğrenci öğrenim görüyor. Ekibimizle birlikte ortaokul öğrencileriyle birlikteydik. Projeksiyonlu eğitimin yapıldığı bu okulda öğrencilerin ve öğretmenlerin görüşlerini aldık. İmamdan doktora kadar her mesleği hedefleyen öğrencilerimizi dinleyelim.
Kemerli'de oturuyorum. Şimdi ortaokul altı C sınıfında okuyorum. Öğretmenlerimi çok seviyorum. Bize her türlü şey fedakarlığı yapıyorlar. Bizlere bilgisayar getiriliyorlar. Bizlere kalem, defter, kitap veriyorlar. Biz onlara çok teşekkür ederiz.
Ne olmak istiyorsun büyüdüğünde?
Ben ana sınıf öğretmeni olmak istiyorum.
Öğrencilerimizden bir de türkü dinledik. İşte öğretmenleri eşliğinde öğrencilerimizin okuduğu Huş türküsü.